Oylamaların ne olmuş? Yemin ederim bak şu ara bu videoları beni o kadar çok sarıyor ki mutlu oluyorum çünkü. Hadi bakalım. Lan neresi bu Buyur abi. Kepez neresi? Antal Ant evet. Antalya Antalya'nın ilçesi. Ke Nereye? Kepez. Antalya'ymış. Antalya. Ymış. Antalya, ymış. Antalya, ymış. Tamam. Antalya Kepez Ak Parti'nin kalesi mi olarak geçiyor? Ben hiç bilmiyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Konya değil mi diyor? Kepez 2018. <laughs> Aa. Kalp krize, krize edemiyormuş. %48 mi almış AK Parti burada? Evet. Tamam evet. oğlum kalesi o zaman amına koyayım. Yani hadi kayıp. bakalım o zaman. Fiyatlardan memnun musunuz? Vallahi memnun değiliz anam ya. Hiç memnun Değil, değilim. Değiliz. Bir şey şu yapacak 10 lira, lira şey. kızım şu şu ya. Ne yapayım ben bunu? Değiliz ama yapacak bir şey yok. Hayat bu yani. Önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Vereceğim ama bilmeyeyim nasıl olacak karı. Erdoğan'a vereceğiz başka bir yere yok. Ama Abla. Yok yok devam Fiyatlardan edelim. Ya. memnun değilsiniz ama. Bir şey yok. Yani fiyatlar bak, Erdoğan zaman şey yükseltmedi ki. Yetmez ama evet. Kim yükseltti peki? Piyasa yüksek. Hastalık yükseltti. Erdoğan ne yaptı? Geldi fiyatları mı kaldırdı? <laughs> Doğru mu? bari indirsin. Oya kadar var millet. Rahat etsin. <laughs> Valla bir şey alamıyoruz kızım ya. Aha bak. Abi, yani Erdoğan'la fiyatların yani alakası şuna, yok. Vallahi 100 lira verdim. Bak içindekiler. E Niye fiyatlar yüksek abla? Sizce niye yüksek? Niye, niye yapayım? Erdoğan yapıyor işte. Erdoğan ya, ne, yapsın? yapsın? Erdoğan <laughs> ne yapıyor? <laughs> niye Erdoğan'a oy vereceksiniz peki? He, niye ne? veriyor o zaman? Ne yapalım? Mütevkiler bir akıda... Oğlum bu ama çok mantıksız değil mi teyzecim ya? Şimdi fiyat bak. artmış bir... Daha kötü olur ya. Fiyatların Erdoğan'la alakası var. <laughs> memnun musunuz? Memnunmuş. Kim memnun kardeşim? Allah'ınızı severseniz. He. Aa bak şuraya 500 lir lira olur para lütfen. verdik. Hiçbir şey olsa Hadi bakalım. Peki önümüzdeki seçimlerde evet. kim oy vermeyi abi. düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Çok yanlış bir adama sordunuz. Tabii ki Erdoğan. Allah Allah. Allah <laughs> Allah. Değil. Allah <laughs> Allah. Mesela, Allah Allah. Ya ne oluyor ya? Abi burada bir bir dakika kepezde oturan var mı şu an Antalya'da? Burada bir simülasyon abi, hatası var. hayatımda ya. Yok burada, burada bir simülasyon hatası var bu arada. Burada bir garip olay dönüyor kanka. Değişir ama her gelmese lazım. bile. Haklıya <laughs> geldik ya. E o gelse düşürecek mi? Açık, düşürmeyecek. Belki bir değişimi olur ama. Oo, ben hayatımdan memnunum. Pahalı da olsa ben Erdoğan babadan başka Erdoğan baba. Ben mi? Yok çok pahalı Erdoğan dedi. Önümüzdeki seçimlerde Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı oy vermeyelim? Erdoğan? Erdoğan. Erdoğan'la memnundayım. E normal değildir. olmaz ee, ki Ebo'dan sağ mı? Ebo yayın mı kapadı? Bu manyak yapmıştır bir şey. Onda bakayım. da mı aynısı oldu acaba Ne evet oldu? Olabilir. Şey gittiyse... Aaa! Ebo... Ebo büyük ihtimalle delirdi, yayın mı kapadı? Aklı. Sen, sen o... Abi... Super online... Modemi patlamış. Super online... Modemi patlamış. Ha? Öyle yazıyorlar. <Nasıl> Öyle yani? <gülüyor> ya, <gülüyor> Adil bak oğlum. Modeme şey modeme yapmış. Sövmüş, modeme... modeme sindirlenmiş o yüzden kapamış. Gülüm tamam da 2017 şakası yapma ama bize gülüm. Hadi sanki Suriyeli kovalasana. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, yeni gelenler varsa ablalarımız fiyatlardan şikayetçi ama şu ana kadar 4 tane oy çıktı. Dön hayır, şikayetçi. Recep Tayyip Erdoğan'a. Şey, şey yapalım mı? Hı. Birisi geldiğinde durdurup tahmin edelim kim vereceğini. Yok kanka o olmaz. O birazcık şey oluyor yani yanlış anlaşılı anlaşılabilir. Şimdi Twitch'teki insanlar bunu evet, evet, bunu ya. insanlar yanlış anlamaz da bunu gidip sağda solda o Instagram'daki o iki IQ'suzlar falan var. <laughs> Onlar birazcık şey arkadaşlar bu konuda. Vallahi kusura bakmayın. Şimdi ben Editimi paylaşmasalar desem bile paylaşıyorlar bazen sonra ben linçiyorum vallahi. Bir biz sizde... insanlar dedi onu da bilmiyor ki. Bu değil. da bir başka bir yayın konusu olsun o zaman tamam mı? Gece yayını <laughs> yaparız biz ona. Aha. Hadi. Kim oy vermeyi düşünüyor? Kılıçdaroğlu ya çıkmış. Erdoğan. Ne oluyor lan? Gri madde geldi. seviyorsun <laughs> <laughs> yani Erdoğan'ı. Seviyorum <laughs> ben de çok seviyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Kılıçdaroğlu. <gülüyor> Nasıl? Peki <laughs> mi? <laughs> Erdoğan demeyin <onu>. bana. <laughs> Kılıçdaroğlu tabii ki. Oğlum sövdün lan orada Kılıçdaroğlu. Erdoğan mı <gülüyor> Kılıçdaroğlu. <gülüyor> Aynen. Kılıçdaroğlu? Aynen Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. <laughs> Canım benim. Teşekkürler. Başka, <laughs> yok. Başka, yok. <laughs> başka yok. Bu niye Sercan amca Sercan gibi konuşuyor? Teşekkürler yaptı bir de teşekkürler. Ee, canım kanka, bak Arabaya bak ona <laughs> göre hareket et. Kılıçlar oldu be. Kılıçlar yok ol. kanka. Bir dakika bir dakika dur. Burada bir kavga var. O teyze bir daha geldi bir dakika. <laughs> Arabaya bak ona göre hareket et. Kılıçlar oğlu de, kılıçlar ya. Hadi ne ya. Çık var mı? Ben sizi. Arabaya bak ondan sonra sor. O zaman sen de isim be. <laughs> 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 Erdoğan bitti. <laughs> <Kiste değil>. <gülüyor> Kime <gülüyor> oy verirsiniz peki? Kimi destekliyorsunuz? Muharrem İnce. Aa! <laughs> <laughs> Neden Muharrem İnce? Bir değişiklik olsun. Türkiye'nin şu anda gidişatı iyi değil. Yani biliyorsunuz fiyatlar da çok yüksek. Ekonomi iyi değil. Yani en büyük sıkıntımız ekonomi zaten. O yüzden. Tezgahlara bak görürsün memnun olup olmamak. Peki önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Değil Kılıçdaroğlu? Yiyecekler. Desteklediğiniz bir aday yok mu? yok. be. Avlu oy ver ama öyle de yapma be. Allah Erdoğan. <gülüyor> <gülüyor> memnun musunuz fiyatlardan? Fiyatlar biraz yüksek de normal ya. Peki önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan yani. mı Kılıçdaroğlu? Vallahi biz yolumuzda belli. Biz Erdoğan'cıyız. Erdoğan'a vereceğiz. Memnun, memnunsunuz yani Erdoğan. Kendi şahsıma ben memnunum yani. Vatandaş memnun olmasa bu kadar insan ne arar burada? Kanka bu da çok ayrı bir mantık ya. Bu şey gibi. Bu kadar vatandaş niye markete gidiyor gibi bir şey kanka bu yani. Aç ölelim aç kalalım. Bu çok mantıksız bir şey lan. Adamın tipi, tipi AKP'ye benziyor ya. Ya o ne demek ya buna ya. Nurşet <laughs> <laughs> görmüyor onu bu arada. Ha, gitti tamam, ya. Bu, bu adam bu arada net yerel değil. Hiçbir Antalya'da böyle burun yoktur kanka. Bence Karadeniz göçmeni. Karadeniz. Abi bunu mu tartışacağız? Bu Bu yok amacı anket sonucu he. Yani, yerel mantıklı değil ama onun bak, bir Ama mantıklı mantıklıymış yok. evet. Devam. Evet, evet, aynen. Peki, önümüzdeki seçimlerde kim oy vermeyi düşünüyorsunuz? Ben mi? Ülke için kim çalışıyorsa ona vereceğim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu peki? Ülke için kim çalışıyorsa ona vereceğim. Desteklediğiniz bir aday yok mu? İsmim. Bu Kemal'in açıklamaları Dramalar, gibi değil mi dramalarda kanka? Tutukluluk yaptı. Bu Kemal'in açıklamaları gibi ya. Kim çalışıyorsa ona vereceğim. Kim çalışıyor peki? Vatan için kim uğraşıyorsa Ama ona. Ama abi vallahi tamam. Kim uğraşıyor vatan için? Vatan için, ülke için <laughs> kim bir çivi çakıyorsa oyumu ona vereceğim. <laughs> Çok doğru söylüyor. <laughs> Siz peki? Erdoğan. O'na <laughs> vereceğim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? MHP. Başka yok. Recep Tayyip Erdoğan. Bey niye kızarmış? Buyur. Fiyatlardan memnun musun? Oo, ne memnun olalım ki? Kanımız yemiyorlar. Başka bir şey yok. Peki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Onu sormayın. <laughs> Onu sormayın. <laughs> memnun musunuz peki iktidardan? <laughs> bir karının 8-7 tane kocası olmaz. Onu sormayın. Ney? Bir dakika, Neyse, altı, bir, şey. Altı, bir dakika altını masaya mı salladı? Oğlum. Altını masayı sallamadı. Şuna salladı şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı senaryoda 7 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı var ya. Ha ona mı laf attı? Ha ona laf attı. Harak... O kadar yeni mi lan bu video? mi atıldı bu video. Lan mi? yeni açıyorum yeni za. Da... Bayan ona koyayım. 3 gündür belli Kanka şunu kapat, kapat. Hey, hey. Ahmet Oğlum bak su, ya, onu ya, ya, ya. Konuşmasam o, adamın numarası da gidiyor. Tamam mı? Adamın şeyi de gidiyor. Ya oğlum bu kadar maymun olmuş. şu mikrofonu kapatın ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada chatte 2-3 tane haklı gördün mü? Ben buna katılmıyorum chat. Yani farklı farklı görüşlerin ben... mantıklı değil mi yani sizin için? Farklı farklı görüşlerin ben, olması. Böyle. Zaten yardım alması mantıklı bir şey değil mi? zaten? Kim şöyle ma veriyorsun? yani mantık açısından düşündüğümüz zaman evet mantıklı ama insanlar da yani ıı, bu şeyin karşıtı insanlara daha önce tarihte, <laughs> dünyada hiç bu kadar çok yardımcı görülmediği için o, şey o ayrı, yapıyor. bak o ayrı ha. o ayrı yani evet birazcık cumhurbaşkanı yardımcısı yani dediklerine göre çok fazla gözüküyor Tabii canım dünyanın ha. hiçbir yerinde bu kadar fazla cumhurbaşkanı yardımcısı yok bakanammış yani ben hani görmeden bir yorum yapmak istemiyorum ama farklı farklı görüşlerin olması güzel gibi geliyor bana şu an hayırlısı benim, benim? benim yine kafam karıştı yok veriyorum Şşş, abi deneyim, devam ediyorum ya Pardon tamam, para Karada yanlış oldu. Tamam. Kara vursa ya. Kara vursa. Memnun değilsiniz yani. Yok. Il, Dur. Böyle yok ya. Kim önümüzdeki seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Kılıçdaroğlu'na oy vermem ben. Kılıçdaroğlu'nun yüzünden ben iskence gördüm. İskence. Erdoğan'a mı oy veririm diyorsunuz yani? Erdoğan. Bak. Ben çok merak ediyorum. Amca Kılıçdaroğlu yüzünden nasıl işkence görmüş? Bunu gerçekten... Abi, gelmedi lan. Ya ben bunu, ben bunu gerçekten merak ediyorum lan. Böyle bir şey oldu mu yani gerçekten? Tek Erdoğan'dan memnunsunuz yani. Memnunum tabii. Yine Kılıçdaroğlu. Muharrem İnce. Yine Kılıçdaroğlu alakasız. <laughs> Yine onunla alakası yok yani. O taraf ya. başkanı iken mi? Siz ne kadar bu... Dedeniz mi lan? Nereden biliyorsunuz bu kadar mı? Buna bakayım. Aynı anda yazdı bir. Oğlum başkanı nasıl işkence gördürtebilir bir vatandaşa <gülüyor> <gülüyor> ya? <gülüyor> dur. O işkence de mecazi adam <gülüyor> da, da, <gülüyor> ne da ne var bakayım ya? <laughs> Çette hakim ayrıca. Neden tamam, var ya? Kılıçlar oldu liderlik vasfının bulunmadı. Erdoğan zaten ülkeyi batırdı. Ee, Muharrem İnce'nin doğru, dürüst e, bir insan. Erdoğan mı Pe Kılıçdaroğlu? Kılıçdaroğlu? Erdoğan mı? Ben pek partiye katılmıyorum, ben cahilim. Desteklediğiniz bir <laughs> aday yok mu? <laughs> Memnun <laughs> musunuz peki <laughs> Erdoğan'dan? Ya? Memnun Herkesin aylığını veriyor. Yokluları ekmeğini yemeğini veriyor. Tane yapacak adam. Ben faşist olsam Erdoğan'a veririm. Aldır mı cevabı? <laughs> Erdoğan mı karışlar oğlum sizce? Erdoğan. Neden Erdoğan? Memnun musunuz? Çok memnunum. Emeklimiz çok bak kiram başım geçiniyorum Allah razı olsun. Bir de Allah hakkı, hakkı hayırlısı onun olsun. Onu iyi gibi görüyorsa Allah daha iyi bilir değil mi kuzum iyisini? Or olsun inşallah. Tamam. Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu? Abi bu arada kılıçları derken ortamdaki atmosferi anlayıp sağa soluna baktı, farkında mısınız? Bak bunlar evet. ince detaylar bak. ...iyi seni, uğur olsun inşallah. Bak. Ah. Evet, tamam. Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu? <laughs> bir de onu deneyelim yani. Yeter be bir yiyelim. Sizce Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? <laughs> Kılıçdaroğlu. Dok 16... Merhaba. Şimdi AK Parti'nin kalesi gibi denilen bir yerde, K Kemal Kılıçdaroğlu şu an görünen o e oyunlaması ve oy... Ne dedim amına koyayım Bilmiyorum, ya. Ne? Bu ne oğlum amına koyayım ya? Yani diyorum ki o oranı artmış bence Kılıçdaroğlu'nun burada. Öyle gözüküyor. Kanka, ya. videonun sonunda ben sana mesela %108 aldık. %150'den fazla gidiyor heray. %148 evet, aldı ya. Evet. Evet, tamam mı? Ben sana videonun sonunda yüzde kaç aldığını söyleyeceğim, Ok. Kallar siz. Bu da amına Siyaset uzmanı mı bu da? Ney kanka bu? Ciğerdoğan mı Kılıçdaroğlu? %150'den fazla. Kılıçdaroğlu. Gidiyor Kılıçdaroğlu. Ben. Neden Kılıçdaroğlu? Millet bıktı artık. Hepimiz bıktık yani bu adamdan bir an önce kurtulmak gerekiyor. Kesinlikle Kılıçdaroğlu. Bak adam biliyor bak. Sadece bunu yeter demem yeter ya. Bugün Kılıçdaroğlu yeter. Neden Kılıçdaroğlu? E yeter o tekini aldı diye boynu bizi yeter yani Kılıçdaroğlu'nu istiyoruz. Daha önce veriyor muydunuz Erdoğan'a? Veriyordum Erdoğan'cıyım yani. Ama şu son zamanlarda hep müteahhitler şey olduğu için Türkiye bayı götürdü yani. Abla Erdoğan Erdoğan. Neden Erdoğan? <laughs> He? Memnun musunuz Erdoğan'dan? Evet. Yaptıkları belli değil mi? Erdoğan? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu? Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan. Neden Erdoğan? E Memnun musunuz? Yaptıkları belli. Yapacakları da belli. Kılıçdaroğlu bugüne kadar ne yapmış? Erdoğan gibi de... Abi <laughs> şey Oğlum bu da çok garip bir bakış açısı lan. Kılıçdaroğlu ben bir şey yapmamış diyorlar ama adam büyüyor <laughs> mu? O kadar fazla şey yapılmışlar ki yani bu konuda. Adam daha geçmedi başına nasıl yapsın bir şey? Bakalım. Başka hiçbir yani. zaman gelmez Türkiye'ye. Tabii ki Kılıçdaroğlu. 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 <laughs> Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz yani. Evet. İnşallah. Erdoğan. Neden Erdoğan? Yaptıkları hani Memnunsunuz yani. Evet. Siz peki? Biz de memnunuz. <laughs> Tabii ki Erdoğan. Başka kim olacak yani? Neden Erdoğan? 40 yalan değildi ondan. Sabah kalkıp yalan, akşam kalkıp yalan. Erdoğan Oğlum abi virgül virgül koymadı şimdi Ne dedi tam Neyse ya Anlamadım Ben <laughs> anlamadım Ben Erdoğan anlamadım. Erdoğan, Erdoğan destekliyoruz Kılıçdaroğlu Neden Kılıçdaroğlu? Daha dürüst Erdoğan <laughs> Neden Erdoğan? Yönetim güzel Kılıçdaroğlu <laughs> Tayyip Erdoğan Neden Erdoğan? Ya Erdoğan yani her, ter, her zaman tercih mi Erdoğan yani neden diyeceksin sorarsınız vatan hainlerine oy vermem yani. Siz peki? Erdoğan. <laughs> Erdoğan. Kılıçdaroğlu. Sizce? Peki Kılıçdaroğlu. Yani başkası. Neden peki? Memleketin hali böyle değil mi? Erdoğan. Salahattin Demirtaş olmadığına göre Kılıçdaroğlu. Erdoğan. <laughs> Aa lan bu şey teyze. Götünü kırın teyze diye sesini çok benziyor buna koyayım. Yes. Yes mi? Kaçlar oğlu. Yes. Yeter. 21 senedir çektiğimiz yeter. Ben sol gibi adamım. Sen kendin şey yap. Abi niye trip attı ya? Kılıçdaroğlu. <laughs> Kılıçdaroğlu. <laughs> Abi trip attı ya. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Neden Bitirdi oldu. öteki Türkiye'yi bitirdi. Bir şey kalmadı. 30 lira domazın kilosu. Bu bağdan başa gelirse belki düzeltecek ortalığı. 34'e 29. Ay, ya, yazmışlar ayırmış. zaten. Aa. ay e, o ayartmış. Dersin üzgün.